Videonun linkini bir attım.
Beğenelim.
Şu an en önemli incelememi yapıyorum yan taraftan. Üstün Palmiye'nin puanlarını inceliyorum.
Bak bakalım.
<chuckles>
Üstün Palmiye. Şimdi mesela sen o kadar hani böyle bir esnaf dostu davrandın ya, işte bir tanesi tuzlu gelmişti. Bak abi iki yüz elli bir tane Google yorumun var, dört buçuk.
Hah, bak işte abi.
Hadi tuz çok tuzlu gelsin birisine, hadi çok tatlı gelsin ama iki yüz elli birde dört buçuksun bak, anladın
Ama kötü de o işte, bir veren de var, yazıyor.
Evet abi.
mı?
Evet, o enteresan. Evet, bana da zaten o
Yalnız neden burada iki tane T L işareti var abi? Sizin dükkan üç T L değil mi?
Hı.
<laughs>
Hı hı.
Fiyatlarınız iki T L mi yoksa? Bir şey söyleyeceğim.
Onu biraz arttırın abi, bir vergi zamanı.
Siz, ben hakikaten bilmediğim şey soruyorum abi. Şeyde falan var mısınız siz o malum markalarda internetten sipariş verebileceğin aplikasyonla?
Yok, yok, yok.
Sizde yok mu o?
Bir de
Aslında ona
Mesela bir
olduğunu düşün işte.
girmeniz lazım değil mi ya?
yorumlarına biraz bir baksana. Yorumları var mı?
Bakayım bakayım Sadullah abiyle alakalı yorum var mı? Her gittiğimde kendimi kaybediyorum mu? Hmm.
Hı hı.
yetmiş yılından bu yana hizmet veren tanınmış pastane. Küçük bir dükkan. İçeride ve dışarıda birer masası var. Onlara masa sayılmaz bu arada dışarıdaki de.
Bizim Koray mı o?
<chuckles>
Paskalya çöreği çok ünlü olmakla birlikte ekler ve ballı pastası da çok lezzetli.
Tanıdık değil mi bu adam?
Bizim eklerimizi de tavsiye ederim Koray Bey. <laughs> Feriköy diyor abi.
<chuckles>
Sen Kurtuluş'ta değil miydin?
Feriköy. Feriköy'e bağlıyız.
Bu ne ısırıp... Niye peki dört yıldız? Hani madem bu kadar övdün <laughs> niye dört kanka, niye beş değil?
Hı.
Ama daha, işte, demek ki beş yıldızını saklıyor.
Sadullah abi beğenmemiş.
Beş yıldızını başka bir yere saklıyor. Bir şey demiştir zaten.
Bizde şey çok var mesela. Bir şeyi çok beğensek de ona tam beş vermek istemiyoruz. dörtte kalıyoruz.
Mesela kötü veren var mı? Ben onu merak ettim.
Var, var, olmaz olur mu?
Nasıl ben hiç...
Pasta yapmayı bilmiyorlar.
Aha buldum buldum buldum. Fiyatlar gerçekten fahiş.
Mavi dedim, sarı yapmışlar. Surat.
Lezzetli, kaliteli bir Paskalya çöreğine ya da çikolata en fazla ne kadar verebilirim diye düşünün. Aklınızdaki maksimum fiyatı en az üç ile çarpın demiş. Ee, bir yıl önce. on dört diyorum, iki fotoğraf dediği burada değil değil mi?
Yok, buraya ait değildir o genel
Genel şey.
Bir tane daha, bir tane daha buldum.
şeydir.
Dün akşam aldığım profiterolün kreması ekşiydi. Heh, bak bize de hep böyle şeyler oluyor.
Al işte, al işte.
Oysa günlük geliyor yani. Mozaik pasta ise ağızda aşırı yağlı his bıraktı. Mozaik pasta yenmez zaten.
Gayet de lezzetliydi bu arada.
Yak ya. Kullanılan çikolata kalitesinin de çok güzel olma. Oo, buna işte.
Şimdi bak
Bu
Hey.
mesela o
olmadı
İşte bu
hayır.
Aslı, bu olmadı.
bu şey işte yani.
Sizde de var bu. O profiteroldeki, hani, çikolata sosu, kimisi mesela şey buluyor, çünkü o acı çikolata sosundan
Ya bunda
Evet, bitter çikolata sosu bizimkisi mesela.
istiyor.
Diyor ki niye sütlü değil?
Hani, o kakao tozuyla yapılanı istiyor.
E değil.
Ona alışmış çünkü. Ama asıl çikolatayla yapılanı yediğinde, işte, ona garip geliyor, anlamıyorsun.
E, o da var. Bir de
<chuckles>
şimdi o profiterolde sorun olduysa öyle ekşi mekşi ondan sonra her şeyi şey yapıyor.
<laughs> Belli. Bu müşteriye Sadullah abi ilgilenmiş.
A, yok da ya o yani bizim
<chuckles>
<laughs>
de yanlışımız oluyor ben Bu hep ikiler arka arkaya geldi ya.
Sanki alışveriş yapsan da olur, yapmasan da olur havasındalar.
Aa, abi bir dakika, buraya reklam vermişler. Bu sayılmaz. Niye bunu söylemişler?
İşte bu o oraya bir bir gözünü bir oraya dik
Bu senin
Bu
abi.
yan marka abi.
aynen bu şey, evet, evet.
Ya, böyle yorumlar oluyor.
Genel olarak gez, güzel.
<unintelligible>
Arada böyle tabii yine birler çıkıyor ama işte bak işte demeye çalıştığım şey şuydu bak. Bir yap yazanları gördük.
O tahinli çöreğine laf etmiş biri.
Bak bak bir yazanları
Zelal, senin
Onu bulalım.
bir yazan Hı.
damak zevkine tüküreyim.
Bir atanları gördük abi ama farkındaysan ortalama dört buçuk yani iki yüz elli birde. Düşün orada adamın yüz yetmiş bir yorumda bir çok çok düşük yani.
Evet, evet. Evet ve o zaten evet, hepsi bir çok enteresan.
Bu ne be?
Evet.
Nen kimseye pastaneleri yavsiye yeymem sonuç... Ha, bu Azerbaycanlı galiba. Sonuçta
Aşağıda kedi resmi olan ne alaka?
bütün ürünleri bu pastane G D oldu ya.
Git ona ona tık
<laughs> Bu ne alaka kanka? <laughs> Bu ne alaka? Bir de bir şey soracağım.
Ya, var böyle.
Bütün ürünlerinde
<chuckles>
Adam sizin kediniz mi?
neden, nereden biliyor G D O'lu olduğunu, yağ olduğunu?
G D yağ yağ G D O'lu olur muymuş ya? Yağ da G D O'lu. Ben ilk defa duydum yağın G D O'lu olduğunu.
G D oluyor.
Sadullah abi bir şey soracağım.
Tıklasana onun tıklasana onun şeylerine.
Birisi de son derece şahane bir deneyim yazmış. Siz bunu ürün sattığınıza emin misiniz?
Her türlü hizmetimiz var.
Arkada bir masaj yapılmış.
Sen o G D O'luyu G D O'lunun tıklasana bir diğer mesajlarına.
Diğer mesajları derken onlar sana gelmemişti.
Ha, tanıdık geldi herhalde sana abi.
Tıkla ona tıkla.
Tamam. Tıkladım.
Ha, bu o değil mi?
Abi ne biçim şeyler geliyor bana. Bir köpek atıyor bir tanesine.
Sen ne arıyorsun?
Galiba o abi.
Bilemedim. Neyse.
Ya, bir tane bir tane vardı böyle gezmiş bütün o bizim oradaki onun eti kötü, o kasabın eti kötü, bu bu onun busu kötü diye.
Neden yani peki?
Ya meslek olarak trollük yapıyor
O zannet
Ha evet.
diyorsun yani.
Ya, biraz herhâlde şey, zor beğenen bir iş.
Ya Türklerde de Karen var ya.
Olabilir.
Ya, oluyor, oluyor ya.
Var.
Beğenmemek gayet normal.
Sen nereden biliyorsun Karen'ı diyeceğim de.
Yazıyorlar, biz de kendimiz ürünlüyoruz.
Neyse.
O demek ya.
Boş ver.
Ama çok komik ya.
Ama ha, şeyi bak, o demin vardı ya işte profiterol pasta ka
G D O'lu yağ.
G D olu ya.
çikolatası da, eee, çok kalitesiz. Ya kardeşim, siz yani Türkiye yani alabileceğin, hani, pastane imalatı alabileceğin en kaliteli çikolatayı alıyorsun.
Hı. Siz kalite görmemişsiniz. Siz supangle yemişsiniz çikolata sosu diye.
Yani, hani, işte o bir ye bir şey kötü deyince ve hakikaten büyük ihtimalle de, hani, kö uydurmuyor onu, anladın mı? Onu öyle yiyince bu da kötü.
O ona göre kötü geliyor. Çünkü damak lezzetine öyle gelmiyor.
Evet, o da o, işte, o psikoloji o şeye girince, eee, beğenmiyor. Çok da normal yani.
O zaman ciklet olmadı.
Getirsin biz geri alırız ya sorun.